Sedacığım bak Sedacığım şunu diyorlar.
Babanın hakkı ne?
Diyorlar ki biz diyorlar evlenip boşandığını, iki evlilik yaptığını, bir tane çocuğu olduğunu nişandan sonra öğrendik.
Evet. Evet, evet.
Nişanı normalde Divri'de kız tarafı yapar. Biz Zara'da yaptık.
Aynen kimse biz.
Bir dakika ben bir daha anlatayım.
Evet.
Biz Zara'da yaptık. Dolayısıyla biz nişanda aldatıldığımızı anlıyoruz, düşünüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla biz nişanda takılanları geri istiyoruz. Eğer kardeşim yani Seda'yı bırakmayacaksa. Öncelikle istekleri Seda'yı bırakması.
Öncelikle kardeşimizi istiyoruz, sonrasında da onu istiyoruz.
Evet, evet.
Yakamızdan düşsün.
Ha, ayrılsın, boşansınlar, boşansınlar.
Yani bizim derdimiz o. Evet, evet, biz yani istemiyoruz bunu. Biz kardeşimizi geri istiyoruz.
Çünkü sonrasında onlara haber vermeden bir nikah yapmışsınız Seda.
Evet.
Seda neden?
Efendim?
Yani kardeşlerine, ailesine haber vermeden aniden işte hamileyim diye bir nikah yapmışsınız.
Evet.
Doğru mu? Apar topar.
Hayır, bir hamileliğim yoktur. Nikahı yaptık. Biz nikahı da niye yaptık? Ben reşit bir insanım. Kendisi reşit bir insan. Biz birbirimizi yani reşitiz.
Oyun.
Ailelerinde rızası yoktu. Birbirimizi 3 yıldır da seviyoruz. Bu yüzden kimseyi ilgilendirmez diyerek biz evlilik yaptık.
3 yıl.
Bu da kimseyi ilgilendirmez. Bu yasal bir durum.
Bu çocuğun yani kimsesiz değil, yetiştirme yurdundan gelmedi bu çocuk. Bir annesi babası ve bir ailesi var. Yani sen kim oluyorsun da bunu bu şekilde düşünüyorsun?
Yasin'den, kocandan bahsediyorlar.
Yani
Şimdi şöyle bir şey var. Artık 30 yaşına gelmiş bir birey sevdiği kızı ailesi kabul etmiyorsa böyle bir düşünceye kapılıp hareket edebilir. Bu sizi ilgilendirmez ki.
ilgilendirir, ilgilendirir, tam da ilgilendirir.
İlgilendirirse Yasin ilgilendirmez diyor o zaman. Bunları Yasin'e söyleyin, bana söylemeyin.
Heh. Sen Yasin'in üstünde o kadar güzel oynamışsın ki Yasin'in 3 yıl Yasin'in üzerinde çok güzel oynamışsın.
Yasin 3 yıldır beni tanıyor. Yasin 3 yıldır beni tanıyor. Sen rahat ol.
Tabii tabii, çok güzel tanımış seni öğrenmemiş.
Evet, güzel tanımış zaten.
Ama yani sen onun 3 yılda öğrenemediğini ben 2 ayda öğrendim, hiç merak etme.
Bak ben sana ne diyorum? Senin bildiğin dedikoduları Yasin zaten duymuş birisi.
Hiç de dedikodu değil.
Hiç de dedikodu değil yani, git Divri'de kime dokunursan herkes silkeleniyor. Yani sizin nasıl bir aile olduğunuz belli zaten.
Bizim aile yapımız gayet güzel.
Çok güzel, çok güzel,
Evet, o yüzden.
Bağımızda bir
gayet güzel, ondan belli zaten.
Bir dakika Seda,
şikayetleri.
Baban hırsızlık ne?
ya bir abisinin suçu bizi ilgilendirmez.
Yok yani hani çok güzel bir aileyiz diyor ya, onu diyorum yani.
Ya ama o suç kişiseldir, o bizi ilgilendirmez ama yani şimdi Seda, şimdi abinle ilgili bir iddiada bulundu.
Heh. Yani çok güzel ailesiniz.
Abin zorla biriyle birlikte olmuş falan, cezaevine girmiş.
Yani tecavüz etmiş.
O benim meselem değil de şunu ben merak ediyorum Sedacığım, sen iki kez evlilik yaptığını, ondan sonra işte daha önce hayatına bu evlilikler sırasında birilerinin daha girdiğini falan hepsinden bahsetti mi Yasin, bunları biliyor mu?
Evet. Evet biliyor, hepsini biliyor.
Sen iki evlilik yaptın, başka kimlerle sevgili oldun?
Ya ben şimdi kalkayım size 5 yıl önceki konuştuğumu ne hatırlayabilirim?
O kadar çok ki sayamaz ki
Benim,
Hangi birini sayacağım?
zaten.
bakın şunu söyleyeyim size.
Evet.
Bakın yasal bir durumu söylüyorum. Benim evlenmeden bir gün önceki hayatım, konuştuğum kişiler ve hiç kimseyi ilgilendirmez. Bu yasal bir durum. Bunun hakimi de, savcısı da, polisi de bekarken istediği kişiyle konuşa ve görüşebiliyor. Bu yüzden
Hayır diyor ki sen görümcelerin diyor ki bunları biz biliyoruz, Yasin bunlardan haberdar değil diyor.
yo var, bağlayabilir.
Tabii.
Hiç Şey söyleyeceğim, çok özür dilerim. Yasin'i hatta bağlar mısınız?
Tabii.
Tamam bağlarız. Yasin nerede şu anda?
Yasin biraz sonra yanıma gelecekti ama şu an yanımda değil.
Bizimle görüşmüyor.
Siz Yasin'i bağlarsanız daha detaylı konuşun.
Siz peki özür dilerim ama 1,5 yıl önce dediniz ki kızlar, burada görümcelerden bahsediyorum Seda.
Evet.
Şimdi 1,5 yıl önce bir evli işte boşanmış çocuğu olan birini sevdi.
Evlenip boşanmış. Evet.
Dolayısıyla ondan ayrıldı dediniz.
Evet.
1,5 yıl önce.
Hı hı.
1,5 yıldır da konuşmuyorsunuz.
Evet.
Ama diyor ki Seda biz 3 yıldır beraberiz.
Tamam, o da varmış, bu da varmış aynı
Evet, aynı anda o da varmış.
İki kadın aynı anda mı idare ediyormuş?
anda yani. Tabii tabii, kaç iki.
Yasin çapkın bir adam mı?
Demek ki yani olmadığını zannediyordu.
Biz olmadığını zannediyorduk.
Yani o çocuklu kadın başka bir kadın, Seda başka bir kadın.
Tabii tabii ayrı.
Evet.
Peki bunu sen biliyor musun Seda? Sen.
Ben yeni duyuyorum.
Yani senle beraberken başka çocuklu başka bir kadınla daha berabermiş Yasin.
Evet, onunla da evlenmeye kalktı. Yani biz dedik böyle böyle.
Adı ne o kadının? Belki Seda.
Gamze.
Gamze.
Gamze diye bir kadın daha varmış seninle beraberken.
Gamze. Yani benle beraberken Gamze diye biriyle konuşmadığını biliyorum. Benden önce konuştuğunu biliyorum.
Hayır, herkes biliyor.
Herkes biliyor. Herkes biliyor.
Yani bunu bir dünya şahitimiz var Gamze ile konuştuğuna dair.
O da mı Sivaslı?
Evet, o da Sivaslı.
Evet.
Sivas'ın neresinden?
Merkezde hastanede çalışıyor hatta şey.
Beraberken aynı anda iki kadını idare mi ediyormuş?
Tabii tabii.
Evet.
Öyleymiş demek ki.
Ama yani Seda çok emin sadece benimle beraber. Değil. Bir şey söyleyeyim mi?
Duyuyorum.
Seda'da mı problem?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Neyse. Söyle Seda.
Peki bir şey söyleyeceğim. Madem 1,5 yıl önce benle onu konuşuyordu. Beni biliyordunuz. Niye onu bile bile nişan geldi taktınız?
Biz seni hiç bilmedik.
Evet, niye o zaman benim kanıma girdiniz?
Biz seni bilmiyorduk.
Biz seni nereden bilelim? Biz seni Yasin söylüyor.
Niye?
Ben seni nerede gördüm? Tokat'a geldiğim zaman görmedim mi? Yasin kendisi getirdi beni oraya. Ben nerede gördüm seni?
Tokat kim ya?
Nerede tanıyorum?
Tokat kim? Ben Tokat'a ne zaman gittim?
Ben geldiğim zaman, oğlumun yemin törenine geldiğim zaman oradan Sivas'a geçtim ben. Orada götürdü beni şeye, senin yanına. Ben orada gördüm seni. Ben öncesinde seni tanıyor muydum?
Hayır, beni ilk Tokat'ta mı gördün? Orayı anlamadım.
Hayır hayır bir şey söyleyeceğim Seda. Sen bak Yasin anladığım kadarıyla ablalarından korkuyor.
Yok, korkmuyor. Yok, hayır hayır.
Korkmaz. O kimseden korkmaz. Bizden korktuğundan.
Niye bu kadar pek saklıyor sizden her şeyi?
Bilmiyorum.
Yani bize karşı çok sıkı, bazılarına karşı da öğrendik.
Ne demek o?
Yani Yasin'in ağzından kesinlikle kelime alamazsın, konuşturamazsın. Hiçbir şekilde kimseyle konuşmaz, söylemez. Ama konuşacağı insanlara da her şeyi çok güzel söylemiş.
Peki siz Yasin'in Seda'dan ayrılmasını mı istiyorsunuz?
Evet.
Evet. Ya bizim isteyip istememiz önemli değil.
Aynen.
Annemler istemiyor.
Yani.
Hani iki dünya bir araya gelse imkansız diyor. Yani biz onu gelin olarak kabul etmiyoruz diyorlar.
Evet. Ya bu kadar olaydan sonra da zaten daha mümkün değil.
Çünkü hani bizde dil uzatmadı, hiç kimse kalmadı ailemize.
Aynen.
Hakaretler, küfürler.
Seda mı yaptı bunları?
Evet, evet.
Evet, hep o yaptı.
Peki Seda niye bu kadar hakaret ediyorsun? Öyle diyor.
Benim eşime karşı sen bunu kanıtla.
Bizden sana bir
Paylaşıyorsun? Niye canlı yayınlarda benim numaramı dağıtıyorsun?
Ben
Elimde var, ispatlarım var, delillerim de
vazgeç.
Çok güzel var ispatı da.
var. Çok güzel ispatlarım. Şimdi
Ben de senin numaranla beraber bana yazdığın orospuları...
var, sen yaptın biliyorum. Yasin, hatta o delili de
Neyi?
delili bana veren Yasin. Yasin verdi bana, abla bunu götür savcılığa ver diye.
Vallahi Yasin de bana ne verdi biliyor musun?
Götür savcılığa ver.
Bir dakika, bir saniye, bir dakika, bir dakika ne olur. Yani şöyle diyor ki Seda, bana diyor küfür ettiler diyor. Hatta Yasin de demiş ki ablalarım sana küfür ettiyse götür ablalarımı savcılığa ver demiş.
Kendisi de bize etti.
Dur ya
Bize de aynı şekilde verin dedi
Evet,
bir dakika ya,
savcılığa.
bize de dedi.
Yasin telefon altında. Yasin merhabalar.
Merhaba.
Yasin, ablalarım burada benimle birlikteler şu anda.
Tamam.
Didem Yılmaz ben, canlı yayındayız.
Evet, buyurun.
Şimdi diyorlar ki biz Seda'nın daha önce iki evlilik yaptığını, çocuğu olduğunu nişandan sonra öğrendik. Kardeşimizin yardıma ihtiyacı var. Seda'dan ayrılması lazım.
Evet.
Acil ayrılsın. Yani Seda'nın da dolandırıcı olduğunu, erkekleri ağını düşürdüğünü, erkekleri dolandırdığını söylüyor ablaların.
Evet.
Ya bak ben Seda ile 3 senedir konuşuyorum. Hani 3 sene içerisinde hani belki birçok kez ayrıldık, barıştık ama 3 sene içerisinde kesinlikle böyle bir dolandırılma meselesi yok.
Peki sen evli oldu, pardon boşandığını, hatta seninle beraberken evliymiş bu arada Seda,
Hani
Evet.
doğru mu?
biz Seda ile ilk konuştuğumuz zaman Seda ayrıydı. Hani şeydi, kesinlikle evli değildi.
Yani resmi olarak evliydi ama ayrı yaşıyordu.
Yok, hiçbir şekilde evli değildi.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Yok yok, az önce Seda söyledi onu, dedi ki
Hayır, daha yeni boşandım.
Hayır, biz Seda ile
ya Seda, hayır bak Yasin'cim, Seda kendisi söyledi. Eşin dedi ki az önce ben Yasin'le beraberken boşanma aşamasındaydım. Yani bu ne demek?
tamam biliyorum.
Evliyim. Hı, evliydim demek.
Ha, tamam.
Tamam canım. Hı.
Anladım. Ama ben 3 sene öncesinden bahsediyorum.
Peki.
Hani 3 sene ben ilk tanıdığım zaman evli değildi.
3 sene önce de
Hani
İşte 3 sene önce evliydim diyor Seda.
evliydi.
sonrasında evet, benden sonra evlendi biliyorum.
Ha.
Evlendiğini biliyorum. Hani sonrasında da arası açıldı, bilmem ne oldu, ayrıldı. Biz onunla konuşmaya başladığımızda bu ayrılık sürecindeydi.
Tamam şimdi ben bir aradan çekileyim. Sen Seher bekle. Esengül'cüm sen bir kardeşinle konuşur musun?
Tamam, o zaman ayrılık sürecindeydi. Senin evli barklı kadınla ne işin vardı peki?
Ya bu kimseyi ilgilendirmez ki yani, bu sizi ilgilendirecek bir konu değil yani.
Tamam, ilgilendirmez. Yani bunun ya altından çıkmadık şey kalmadı, yapmadı etmediği kalmadı. Yani daha ne diyeceğiz biz sana? Nasıl açıklayacağız bunları?
Yani ya bu
Yaptıklarını nasıl gözüne gözüne sokacağız? Bir şekilde yapıyor, ediyor, kamufle ediyor. Seni ona inandırıyor yani. Hep biz yalancı, o haklı oldu.
ya
Heh?
kimsenin inanmayacağı veya kamufle edilen bir durum yok yani.
Sen bir erkeğin kabul edemeyeceği şeyleri ediyorsun
Hani
Evet.
şu an.
Evet.
ya kabul edilmeyecek bir şey yok yani. Kim benim yanımdayken gidip de ya ne bileyim yani ben böyle bir şeyini görmedim.
Sen yanındayken yapmıyor zaten.
Böyle bir durumda yok yani.
Yapsa da fark eden bir şey yok ki.
Aynen, fark eden bir şey yok. Onu sen değil yani, sen yokken yapıyor, emin ol.
Ya saçmalamayın Allah'ınızı
Ne işi var? Sen dedin ağzınla kavga ettiğiniz günü
Siz kardeşinizden ne
severseniz ya.
55-50 yaşındaki adamına ne işin vardı diyen sen değil miydin?
istiyorsunuz? Aa.
Ya saçmalamayın Allah'ınızı.
Sen de biliyorsun her şeyini. Evet.
Kayıtları var bununla
Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Yasin bir dakika.
ilgili.
Yasin sen seviyor musun Seda'yı?
Seviyorum evet.
Yani ama kardeşlerin diyorlar ki ya Seda'dan ayrılsın ya da nişanda taktığımız altınları bize geri versin diyorlar.
Bak şimdi Didem Hanım.
Hı.
Şimdi bak benim bir motorum vardı, traktörüm vardı. Bak benim de ortaklığım vardı motorda.
Evet. Onun parasını sen mi ödemişsin?
Sen mi ödedin?
Hayır benim de vardı, benim de vardı param.
Sen mi yaptın?
Hayır dediler ki ver dediler.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Çıktım ikiletmedim verdim. Benden dedim bağlarını koparsınlar versinler dedim.
Seda'nın çocuğu olduğunu, ya Yasin Seda'nın çocuğu olduğunu neden söylemedin ablanlara, ailene?
Ya hayır benim annem bu konuyu biliyordu. Benim annem dedi ki bak hayır hayır ya yeminle öyle bir mevzu yok ya.
Annem istemeden sonra. Tabii istemeden sonra, istemeyi yaptıktan sonra nişana yakın kendisi söylemiş annem.
Ne zaman biliyordu?
Annem kesinlikle hayır annem kesinlikle bir saniye annem kesinlikle burada ikili oynuyor bunlara.
Annen ne zaman biliyordu?
Hayır.
Yani annem
Hayır.
Hayır.
dedi ki bak annemin hayır canım.
63 yaşındaki kadın mı yalan söylüyor, sen mi yalan söylüyorsun?
Ki o kadar yalanın var yani.
Yani
Hayır canım.
yapıyorum, intikam alacağım işte.
Esengül, Seher şöyle yapalım. Sevgili Yasin, sevgili Seda, ben ikinizi de buraya bekliyorum. Bir uzlaşı içinde oluruz. Belki barıştırırız, bilmiyorum barışır mısınız? Çok zor, yani çok zor görüyorum şu an, mümkün görünmüyor ama sevgili Seda'yı ve sevgili Yasin'i ben buraya bekliyorum.
Daha yok, mümkün değil. Evet.
Anladığım kadarıyla Yasin şu anda Seda'yla evli kalmaya kararlı görünüyor. Biz bir konuşalım onlarla, olur mu sevgili Esengül'cüm, sevgili Seher'cim?
Tamam. Tamam.
Sizi şimdi dışarı alayım, Arzu Gelin'le devam edeceğim çünkü.
Tamam.
Ay hayat, hayat, hayat herkese farklı farklı olaylarla karşı karşıya bırakabiliyor.